Ay Berrin çok mu sert çıktık kıza?
Yok yok, iyi oldu. O şimdi muma döner, sen de bana dua edersin. Hadi görüşürüz.
Berrin! Sen kimin evinden hizmetçi kovuyorsun?
Ben mi kovuyorum? Tövbe, olur mu öyle şey? Ben misal verdiydim. Değil mi Meral?
Tabii tabii anneciğim, tamamen bir yanlış anlaşılma olmuş.
Seninle sonra konuşacağız Meral. Oğlum Meral'le evlenirken bir yetimle, öksüzle evlenir gibi evlendi. Onu aldık, tek başına bir çiçek diye villaya koyduk. Aziz acıdı, kocana kapısında iş verdi. Hepsi bu. Ama sen haddini bilemiyorsun.
Haşa, ben haddimi bilirim.
Yo yo, senin dilin ot gibi uzuyor. Arada kesmeden olmuyor. Oğlumun kapısından beslenen gelip benim evimde beslediğimi kovamaz. O kadar. Hadi git şimdi. Git. Daha fazla sinirimi kaldırma benim. Hadi.